Artık mazeret değil, hizmet üretiyoruz. Torosların emrindeyiz. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, merhabalar.
Merhaba başkanım.
Merhabalar. Arkadaşlar merhaba. Merhabalar, sağ olun. Merhaba arkadaşlar. Kaç ton bu şimdi?
kırk beş ton vuruyor.
kırk beş ton. Hoş bulduk arkadaşlar, kolay gelsin. Nasılsınız, ne var ne yok?
Sağ olun başkanım. Çok şükür hamdolsun. Sizleri sormalı başkanım.
İyi, fena değil, sağ olasın.
Aman iyi olun başkanım.
Ya merhaba, kolay gelsin.
Merhaba başkanım.
Nasılsın, ne var ne yok?
Çok şükür başkanım. Sizleri sormalı.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, ne var ne yok? Kıymetli Toros halkı, kıymetli hemşerilerim. Görev süremizin birinci yılını tamamladık. Size söz verdiğimiz gibi birinci yılımızda baştan aşağı belediyemizin bütün sorunlarını tespit ettik. Giderilmesi gereken sorunlarımız konusunda ciddi mesafeler kat ettik. Toroslar Belediyesi'nin en temel problemlerinden bir tanesi sokakların temiz olmaması haliydi, makine ikmal parkının güçsüz olması haliydi ve finansal dengesinin bozulmuş olması haliydi. En temel bu üç yapısal sorun konusunda bir yılımızı bu mevzulara kafa yorarak geçirdik. Ve aslında çok ciddi bir mesafe kat ettiğimizi de söyleyebilirim. Özellikle son bir yıl içerisinde iki bin yirmi dört bütçesinden daha fazla borcu olan belediyemizin artık borçları kamuya olan borçlarının dışında neredeyse tasfiye edilmiş durumda. Yani üçüncü şahıslara, müteahhitlere, esnaflara olan bütün borçlarımızı tasfiye ettik, ödedik ve artık e, toplumun içerisine de, esnafın karşısına da, iş yapan müteahhitlerimize de bir e, rahatlıkla bundan sonra ilişkimizi devam ettirebilecek duruma geldik. Dolayısıyla belediyemiz bu anlamda çok ciddi rahatladı. İkincisi, temizlik konusunda ve park bahçeler konusunda bir yapısal problemimiz vardı. Gerçekten kentin temizliği konusunda gözle görülür bir e, problem yaşıyordu Toroslar Belediyesi. Bu konuda öncelikle temizlik işlerimize bağlı ve park bahçelerimize bağlı araç, alet, edevatlarımızı yeniledik ve güncelledik. Ardından bu birimlerimize yeteri kadar personel takviyesi yaptık. E, o konuda da ciddi mesafeler kat ettik. Özellikle kentimizde yaşayan, ilçemizde yaşayan Kadın arkadaşlarımızı, genç kadın arkadaşlarımızı bu işler için istihdam ederek kentin daha temiz, daha konforlu olmasını sağladık. Parklarımızın daha yaşanılır, çocuklarımız için, ailelerimiz için kriminal çetelerden uzaklaştırılmış tertemiz bir halde halkımızın hizmetine sunmayı başardık. Bu konuda ciddi çalışmalarımız devam ediyor. Temizlik konusundaki çalışmalarımız devam ediyor ve aslında belli bir e, en azından yapısal diyebileceğimiz sorunları aşmış olduk bu temizlik konusunda ve park bahçeler konusunda. Diğeri de e, belediyemizin alet edevatları hakikaten çok eskimişti ve paramparça durumdaydı. İşlemez durumdaydı birçok alet edevatımız. Kendi öz mal araçlarımızı öncelikle ciddi bir tamirata sokarak belediyenin araç sayısını artırdık. Yani bir müddettir, uzunca bir müddettir atölyede tamir için bekleyen, kullanılmayan, çalışmayan, çalıştırılmayan birçok aracımızı yeniden hizmete soktuk. Süpürge araçlarımızı hizmete soktuk, kamyonlarımızı hizmete soktuk, bir kısım kepçelerimizi hizmete soktuk ve çalışır vaziyete getirdik. Hiç işlemeyen araçlarımızı da hurdaya ayırarak Toroslar Belediyesi'nin envanterinden çıkardık. Onun dışında eksiklerimizi tespit ederek yeniden işte burada da görmüş olduğunuz araçları da alarak belediyemizin envanterine katarak güçlü bir araç filosu sağladık ve bundan sonra artık mazeret üretmeksizin hem kırsal mahallelerimizde hem yerleşik mahallelerimizde, kentteki mahallelerimizde belediyemizin yapması gerektiği hangi iş varsa mutlaka ve mutlaka temizliğinden asfaltına, kaldırımından park bahçesine kadar bunların tamamı çok ciddi bir şekilde artık yapılmaya başlanacak. Başlandı da zaten, çok daha kuvvetli bir şekilde bu işleri biz yapmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla Toroslar Belediyesi ihmal edilmiş bir belediye olmaktan bir yıl içerisinde çıkartıldı. Üretken, çalışkan, bir şeyleri yapan, bunu da vatandaşıyla birlikte yapan, onlardan rıza üreterek yapan, onların talepleri doğrultusunda yapan bir belediye haline getirildi Toroslar Belediyesi son bir yıl içerisinde. Bundan sonraki görev süremizin sonuna kadar gerçekten bu azmimizle çalışmaya devam edeceğiz. Bir gün bile yüksünmeden, bir gün bile of demeden belediyemizin, ilçemizin hangi ihtiyacı varsa bu ihtiyaçların giderilmesi noktasında tüm kadromuzla birlikte, eski arkadaşlarımızla beraber, yeni arkadaşlarımızla beraber, belediye meclis üyelerimizle, başkan yardımcılarımızla beraber kentin tüm sorunlarını çözmek üzere ve toplumsal rıza üreterek yolumuza devam edeceğiz. Dolayısıyla bu yeni araçlarımız artık Toros halkımızın hizmetinde. Toros halkımız emredecek, biz yapacağız. Bundan sonra artık kırsalda da, merkez mahallelerde de toplum ne istiyorsa, burada yaşayan insanlar ne istiyorsa yerine getirmek üzere kadrolarımız tamam, alet edevatımız tamam. En nihayetinde Toroslar Belediyesi hak ettiği değerleri almaya artık yavaş yavaş başladı. Burası artık daha konforlu, daha kaliteli, yaşam standartının daha yüksek olduğu bir ilçe haline getirilecek. Bununla ilgili sadece belediyenin bu anlamda yaptığı işler değil, yani park, bahçe, yol, asfalt, kaldırım işleri değil, yeni vizyonla bu kentin yeniden donatılması açısından, bu kentte yaşamın, ticaretin, sanayinin daha fazla geliştirilmesi açısından da yeni hizmetlerimiz olacak, çalışmalarımız olacak. Bu konuda da ciddi mesafe kat ettik, ciddi planlar, projeler yaptık. İlk projemizi hemen birkaç ay içerisinde Kültür merkezimizin bitişiğindeki bir e, zaman sonra bu yılın sonuna doğru belediyemizi de bu kültür merkezimize taşıyacağız. Yani Yunus Emre Kültür Merkezi aynı zamanda Toroslar Belediyesi'nin merkez hizmet binası haline gelecek. Hemen onun güneyinde yer alan alana çok ciddi bir şekilde kentimizin ihtiyacı olan bir alışveriş merkezi ve ofis kent inşa edeceğiz. Projelerini çizdirdik. Çok yakın zaman içerisinde bunun ihalesini yapacağız ve kentimiz ciddi anlamda bir orada değere kavuşacak. Belediyemiz buraya taşınacak. Aynı zamanda içinde bulunmuş olduğumuz şantiye binamızın içerisinde yine belediyemizin bir petrol istasyonunu buraya açacağız ve ciddi bir şekilde bu kente hizmet vermeye devam edecek petrol istasyonumuz, belediyemizin petrol istasyonu. Bu şantiye binamızın yerini önümüzdeki dönemde daha güzel değerlendirmek istiyoruz. Buralarda alışveriş merkezleri, ticaret merkezleri oluşturmak istiyoruz. Yine yüz elli dönümlük bir sanayi kenti kuracağız. Bunun planlamalarını tamamladık. beş binlik planlar sürecini tamamladık. Şimdi binlik planlar sürecini yapıyoruz. Ve tahmin ediyorum bu yıl sonuna kadar Toroslar'da marka değeri olacak. Türkiye çapında yatırımların geleceği bir tekstil kenti Toroslarımıza kazandıracağız. Tekstil atölyelerinin, tekstil fabrikalarının içerisinde bulunduğu Toroslar Belediyesi'nin kurmuş olacağı, kuracağı bir bölgede, sanayi bölgesinde kentimize yeni markalar, değerler kazandıracağız ve binlerce insanımızın orada istihdam edilmesine aracılık edeceğiz. Dolayısıyla Toroslar değişiyor kıymetli hemşehrilerim. Toroslar artık imhal, ihmal edilmiş, bir köşeye bırakılmış, kendi haline hiçbir vizyonu olmayan bir ilçe olmaktan çıkıp Toroslar artık Mersin'in gözdesi haline gelecek. Diğer ilçelerimize gıpta ile bakan, bir maaşını çekmek için bile, bir pantolon almak için bile başka ilçelere gitmek zorunda olan Toros halkı artık bu durumdan, daha önceden söz verdiğimiz şekliyle artık bu durumdan kurtulacak. Biz de söz verdiğimiz şekliyle ne yapacağımızı söylemişsek yapmaya devam edeceğiz. Geçenlerde bu çalışmayı yapmaya hazırlanırken oturdum şeyi okudum. Seçimlerden önce neyi vaat etmişiz, neyi söylemişiz diye okudum. Bugün ne yapıyorduysak hepsini vaat etmişiz. Ve vaat ettiğimiz her şeylerde, her şeyde sonuna ulaşıncaya kadar yapmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi Toroslar daha kaliteli, konforlu, gıptayla bakılan bir ilçe haline gelecek. Bu konuda ben bütün Toroslu hemşerilerimin desteklerini bekliyorum. Onlarla beraber bu işi yapacağız. Çok güzel yapacağız. Söylemiştik seçimlerden önce. Biz başaracağız demiştik. Başardık. Şimdi Toroslar başaracak diyorum ve Toroslar da başarmaya başladı. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyorum.